Dondurma limon. Buz gibi limon. Limon dondurma. Dondurma limon. Buz gibi limon.
Abla dondurma.
Evet, sıcakta serinlemek için mi?
Aynen hocam, meş Kozan'ımızın meşhur dondurması işte. Vallahi Allah yardımcımız olsun hocam, bu havada var ya elimizden geleni yapıyor işte.
Allah.
Ağaçlarımız kurumasın. İnsanlar akşamlar geliyor serinlemek için burada parklarda. Biz de gündüz serinletmeye çalışıyoruz.
Dondurma limon. Buz gibi limon. Limon dondurma.
Dondurma
Gel vereyim sana da vereyim.
Yandım bize, yandım yandım.
Evet, gölgeye gelin.
Yeter Mehmet abi.
Kaşığı da sana vereyim. Buz gibi limon. Limon dondurma. Dondurma limon. Dondurma limon. Buz gibi limon. Limon dondurma. Limon. Limon dondurma.
Hadi çocuklar şuraya gelin. Bay bay yapın Mehmet abinize. Teşekkürler deyin.
Bir tane daha Mehmet var.
Evet. Buz gibi limon. Limon dondurma. Limon dondurma. Dondurma limon.
Çekersin.
Çok sıcaklayınca ben de yiyorum. Ben Mehmet Deniz, Kozan'da limon dondurma satıyorum. Ee, limon dondurması sarı olduğu için e, ayakkabım sarı, şalvarım sarı, tişörtüm sarı, şapkam sarı, bisikletim sarı. Bunu neden yaptım? Ee, hem dikkat çeksin hem de e, limon dondurma e, sarı olduğu için, işimi severek yaptığım için, e, bunu e, her zaman yaptığım için bunu yaptım. E, çocukların limon dondurma bu sıcakta limon dondurması yemesi için sıcakta mahalle mahalle geziyorum.
Ne, günlük ne kadar mahalle geziyorsun? Ne kadar dondurma satıyorsun?
Günlük e, bir termos e, limon dondurma satıyorum. E, bazen e, iki termos bitiriyorum. E, Ço- çoğunlukla e, ara mahalleleri geziyorum. E, ulaşılmayan yerleri. E, çünkü oralarda e, kimse limon dondurmanın nasıl bir şey olduğunu bilmeyen kişiler o- olmasın diye herkese ulaşmaya çalışıyorum. Yani he- hem kendi dondurmasını e, herkese tanıtmayı istiyorum hem de e, bir dikkat. E, görenler zaten çoğunlukla duruyorlar, e, gülüyorlar e, her şeyin sarı olduğu için. Gülen gülsün, sıkıntı yok.
Peki sarı şalvar, Adana şalvarı siyahtır aslında. Seninki
Adana şalvarı siyahtır E, ama e, baktım Kozan'daki bütün şalvarcıları gezdim. E, sarı şalvar bulamadığım için gittim sarı bir kumaş aldım. Dedim e, terzinin bir tanesine, bana dedim bu e, sarı şalvar dikeceksin dedim. Sağ olsun dikti. E, kom, kombinimi olması için sarı şalvar diktirdim.
Peki e, tepkiler nasıl? Neler diyorlar? Çocuklar nasıl buluyor?
Çocuklar e, alırken gülüyorlar. E, abi işini severek yapıyorsun diyorlar. E, bazıları e, arabasından geçerken gülüyorlar. E, gülmeleri benim için e, sıkıntı değil. Çünkü işimi severek yaptığım için e, benim e, şeyimde değil. Gülmeleri sıkıntı yok. Sıcakta zor oluyor ama e, hem ekmek parası hem de e, sıcakta serinletmek, milleti serinletmek. E, buz gibi limon, dondurma limon, limon dondurma. Kombinim bu, e, sloganım bu. E, sıcakta limon dondurma yenir. Söyleyeyim.
Bizim için bir seslenir misin? Bir bağırır mısın?
Tabii ki. Dondurma limon, buz gibi limon, limon dondurma.
Ee, ben Özer Ateş. Ee, e,
Seviyor musun limon dondurma?
evet, limon dondurma e, sıcak olduğu için havalar limon dondurma ye- yerim, serinlerim. Ee, Mehmet abi mahallemize gelir, ben dondurma limon diye bağırır. Biz de koşarak aşağı ineriz, limon dondurma yeriz.
Peki güzel mi? Serinletiyor mu gerçekten?
Evet, serinletiyor.
Ne kadar peki limon dondurma?
yirmi T L.
Kolay gelsin.
Ee, e, serinlemek için limon dondurma, dondurma yesinler.